Geç. Hadi oğlum. Hadi dinlemedin anne sözü, öyle üşütürsün işte. Hadi yok dışarı çıkmak falan.
Ya ama anne, arkadaşlarım beni bekler.
Hadi oğlum hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tamam şiş bana bak, anneyi üzme tamam mı?
Gel. Gel anneciğim. İşte beni dinlemiyorsun, ondan sonra böyle oluyor. Oy.
Otur. Al bakalım şunları. Şimdi sana bir iyi bir de kötü haberim var. İyi haber. Dün gece bıçakladığın kadın yaşıyor. Seni polise teslim edersem adam yaralamadan yatar çıkarsın.
Geçmiş olsun mu diyeceğim? Kötü haber ne?
Bıçakladığın kadın Ferhat Aslan'ın bebeğine hamile. Artık onun cezasını sen düşün.
Ne istiyorsun?
Babaannen nerede?
Babaannemi ne yapacaksın?
Necdet Aslan'ı Namık Emirhan'ın öldürttüğünü itiraf edecek. Aleyhine ifade verecek. Yoksa seni Ferhat Aslan'a teslim ederim. Usludur.
Evet, kocamı Necdet Aslan'ı öldürmesi için Namık Emirhan tuttu. Kocam Necdet'i öldürdü. Daha sonra bu sırrın ortaya çıkmaması için bize bir miktar para teklif etti.
Yeterli konuşmuşsun.
Size mi anlattı? Telaş etmiş herhalde. Evet, konuştum. Artık Ferhat'a babası olduğunuzu söylemenin zamanı geldi Namık Bey. Çünkü beni suçluyor ama asıl suçlu sizsiniz.
Demek Ferhat'ın her şeyi öğrenmesinden yanasın ha? Senin için doğru olan bu.
Onun gerçeği öğrenmeye hakkı var Namık Bey. Başından beri vardı.
Peki diyelim Yeter ya da ben Ferhat'a bütün gerçeği söyledik. Sen dedik, Berber Necdet'in değil, Namık Emirhan'ın oğlusun dedik. Sonra ne olacak?
Koca bir yalan ortaya çıkacak. Daha ne olsun?
Bazen büyük yalanlar elzemdir kızım. Hayat kurtarır. Ferhat bunu öğrenince ne yapacak? Yıkılacak. Etrafında ne varsa ne yoksa yıkacak. Sana da acımayacak. Çünkü sen de bilmene rağmen sustun. Akıllı kadınsın. Biraz düşününce bana hak verdin.
Namık Bey, polisler geldi, sizi soruyorlar.
Polisler mi? Birine bir şey mi oldu?
Ferhat'a mı bir şey oldu?
Bilmiyorum. Sizi istiyorlar.
Büyük bir yanlış yapıyorsunuz.
Hakkınızda Necdet Aslan'ı öldürttüğünüze dair kesin ifade var. Emniyette anlatırsınız söyleyeceklerinizi.
Babamın katilisin sen! Nasıl öldürürsün babamı, nasıl yaparsın?
Gülsüm sakin ol.
Hiç acımadın mı, hiç üzülmedin mi?
Yapma, yapma, yapma.
Hiç gözünün yaşına bakmadın mı? Allah seni belanı versin katil!
Gülsüm tamam.
Gülsüm. Tamam sakin.
Babamı öldürdü, babamı öldürdü. Nasıl öldürürsün? Nasıl yaparsın? Bizi kendini hiç acımadın mı? Nasıl öldürürsün babamı? Nasıl öldürürsün? Anne!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.